Özellikle yeni nesil aşılardan sonra inanılmaz derece pıhtı atması, kalp krizi, bu bir realite.
Ya.
Hatta geçen 2-3 gün önce Azerbaycan'daydım. En çok konuşulan konulardan biri genç erkeklerin Bakü'de.
Hangisi?
Ani ölümü.
Ay şeyi diyorum ne?
Alman aşısı diye bilinen.
Şey mi? Benim BioNTech işte.
Evet o.
Pırtı mı diyorlar en çok hocam?
İnanılmaz derecede pıhtı,
Buyurun abi.
Ani kalp krizi.
aritmi, kalp krizi ve yeni bir kavram turbo kanser diye
Buyurun abi.
O ne demek?
Almanlar adını. Turbo kanser de şöyle bir anda ortaya çıkan ve çok ilerlemiş olan ve artık neredeyse son aşama gibi olup birkaç ayda hayat son.
Ay Allah korusun, bir de öyle bir şey mi çıktı?
Şimdi bu çok ciddi bir şey. Şimdi bu bir yerde yazmıyor ama biz bunu görüyoruz.
Of.
Yani sonuçta 1, 3, 5, 10 soruyor. Artık ilk soru şunu soruyorum hastalara. İşte BioNTech oldun mu veya Alman aşısı oldun mu? Evet diyor. Yani inanılmaz derecede bu tür şikayetler var. Bu kadar da tesadüf olmaz.
Hocam ne yapalım?
Olmaz.
Tetkiklere mi gidelim? Ne yapalım peki var mı yok mu anlamak için?
Şimdi biz bunu neyde görüyoruz? Mesela bir kan aldığımızda veya özellikle hacamat yaparken veya işte kan tahlilinde ya pıhtılaşma eğilimini görüyoruz. Kan koyu ve pıhtılı oluyor. Hemen orada derhal omega 3 balık yağı ve küçük doz 81'lik gün aşırı aspirin başlıyorum. Kanı sulandırmak, yani o emboli atma riski, enfarktüs riskini azaltmak için.
Bunu bir hekim gözetiminde anlayabilirler.
Bu kesinlikle tabii bir kan tahliliyle veya bir de hakikaten burada hacamat çok işe yarıyor. O mikropartikülleri temizlemek, bol su içmek, zencefil, zerdeçal gibi kan sulandıran baharatlar. Ama mutlaka omega 3 balık yağı, bol sarımsak tüketimi ve gün aşırı.